Babasıyla konuştum, dedim abi niçin çıkarıldı? Dedi ki oğlum dedi yüzde elli engelli. Kiraz Belediyesi'nde temizlik işlerinde şantiyede çalışıyor, depo sorumlusu. Evet. İşte dedi çıkarılma sebebi Salih Başkan'la dedi fotoğraf çekilmiş.
Salih Bozkurtlu önceki dönem belediye başkanı.
Salih Başkan önceki belediye başkanı o çocuğu işe almış.
Evet.
Başkan yılbaşında Kiraz'a gitmiş. Çocuk da başkanı gördüğünde çocuk başkanla fotoğraf çekilmiş. Sosyal medyası koydu, çocuğu çağırmışlar, gel demişler. Diyor ki beni çağırdı, ismi burada. Of, Tevfik Dumanlıoğlu. Daha önce meclis üyesiymiş, tanımıyorum kim oldu. Dedi ki beni çağırdı. Evet abi, e, bana bu kadar tapu gibi bir kağıt verdiler. Bunu imzala, seni emekli edeceğiz. Çocuğu işten çıkarmış. Niçin çıkardın diye sorduğumda Salih Başkan'la fotoğraf çekilmiş. Yani Salih Başkan'la fotoğraf çekilmek bir ilçede suç mu? O ilçede yirmi bin kişi varsa on bin kişisi Salih Başkan'a oy vermiştir, on bin kişi sana vermiştir oy. Sen şimdi yüzde elli engelli bir çocuğu niye çıkartıyorsun? E tamam bunu çıkartmış. Ailesiyle konuştum.
Şu an Kiraz Belediye Başkanı e, önceden oradan esnaf kefalet başkanı değil miydi?
Evet.
Kendisinin Salih Başkan'la fotoğrafı yok mu?
Buraya dünya iyisi bir kardeşimiz çek, içtiği çayın da fotoğrafını paylaşıyor. Ya sosyal medyasına baktım, çocuk herkesle fotoğraf paylaşıyor. Yani bir önceki belediye başkanıyla fotoğraf çekilmek suç mu bu ülkede?
O zaman mevcut belediye başkanının sözünü kestim.
Çocuğu işten çıkartmışlar.
Ee, şeyle Salih Hanım'la fotoğraf varsa istifa etsin bence.